Arkadaşlar, bugün sizlerle Hollanda'dan geldim. 15 gün boyunca mı ne yoktum. Onun videosunu da çekeceğim neden yoktum. Bugün Hollanda'dan bir helikopter aldım. Onu test edeceğiz. Ozan, demek istediğim şey var mı?
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Taylan arkadaşımız bir 14-15 gün yoktu. Onu çok özledik. Şimdi bir helikopter denedik. Helikopter güzel ama uçurması çok zor bir şey.
Biraz deneyeceğiz böyle. Şu an daha iyi oldum. Videodan önce biraz denedik.
Evet arkadaşlar, kameramanımızı da tanıtmak istiyorum. Serhat arkadaşımız kamerada gözükemeyecek.
Tekrar tanıtalım.
Serhat bir daha öbür videolarımızda ve video sonunda onu da tanıtmaya ekleyeceğiz. Şimdi videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Başlayalım.
Ay, kulağımı patlattım.
Arkadaşlar, Taylan uçuracak.
Arkadaşlar gelin, burada helikopterimiz var.
Evet.
Bakın şuradan açılıyor. Şarj şeyi de burada. Açalım. Açılıyor. Şu an bağlandı. Bunu yukarı yap. Kapa. Şu an bağlı. Test edelim.
Arkadaşlar bu birkaç denemede olabilir. Az önce Taylan yani burada böyle dönerek bunu başarılı bir şekilde yere indirdi ve bunu bir daha denemeye devam edecek.
Hadi devam edelim.
Başla.
Bakın. Şurada iki tuş var. Onları da deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani öyle zor ki indirirken bile helikopterde zorlanma oluyor.
Ay Allah.
Şu an bir küçük bir düşüş oldu.
Yapışıyor yere ama bir şey olmuyor. Kaç kez düştü.
Kaç veriyor olmuş?
Ne?
Kaç? Şimdi başlayalım. Yeni bir deneme daha arkadaşlar. Kalktı helikopterimiz.
Aa, süper gidiyorum şu an.
Arkadaşlar daha yüksekten uçurmak istiyorsunuz ama yeni başladığı için Taylan arkadaşımız yani o kadarını yapamıyor. Görüyorsunuz.
Allah.
Yukarıya kalkarken helikopter yani direkt basınç ona fazla geliyor ve aşağı iniyor.
Tavana çarpıyor.
Evet arkadaşlar. Ama denemeye devam. Pes etmek yok arkadaşlar.
Ben ilk denememde falan yani zor kaldırıyordum. Artık daha iyi oldum.
Video başlamadan önce deneme yapmıştık ve denemede Taylan güzel bir tur yapmıştı ve bundan sonra çekmeye karar verdik arkadaşlar.
Şimdi şu gösterdiğim az önce size iki tuşu deneyelim.
Yavaşça kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı kaldırmada bu olmuyor.
Allah.
Yani helikopter direkt.
Böyle tam böyle iyi sürmeye başlayınca da tanıtım videosu yaparız.
Evet arkadaşlar. Daha Taylan Hollanda'dan fazla yani bir sürü akülü, kumandalı araba bir sürü getirdi. Onları da deneyeceğiz diğer öbür günlerimizde.
Bu videomuzda helikopter deniyoruz. Olmadı ya, bu kaç kez denedik.
Herhalde bu 5-6 oldu.
Yeni bir denemeyle daha karşınızdayız.
Oğlum bu drift atıyor.
Kameramanımıza geliyordu Serhat'a.
Drift atıyor bildiğin bu. Bu driftçi helikopter.
Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an daha iyi olmaya başladı.
Hop. Allah.
Bak işte arkadaşlar, Taylan şu an kontrolü sağlayamıyor yükseğe kalkınca. Siz de görüyorsunuz.
Yok, yükseğe kaldırırım da şu an dışarıda olmadığımız için biraz daha alçaklarda değil.
Evet. Arkadaşlar burada hava çok soğuk. Dışarısı yani donuyoruz. Çıkamıyoruz da dışarıya. Dışarıda da denemelerimizi yaptık. Birkaç kere sabah.
Ellemeyeceğim, kendim kaldıracağım.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Bana bak.
Lan.
Arkadaşlar kameraman değişikliği oluyor. Serhat arkadaşımız buraya. Arkadaşlarımıza bir el salla bakalım Serhat.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Serhat biraz utangaç. Arkadaşlar Taylan döndürüyor helikopteri.
Bakın. <laughs>
Siz de biliyorsunuz ki helikopter uçurmak o kadar kolay bir şey değil. Yani normal oyuncakta bile uçuramazsın o kadar kolay.
Oh, bir şey oldu. Allah. Serbest.
Arkadaşlar herhalde şarjı bitmek üzere.
Arkadaşlar biraz daha kanalımıza gelişince durun, bir şey oldu. Kapatalım yapalım. Kanalımız biraz daha gelişince montajları falan daha iyi yapacağız. Videolarımızın çoğunda montaj yok şu an.
Şarj bitmek üzere herhalde.
Yok, yeni taktım ya. Bu arada kumanda pilli.
Şimdi kalkımı yapıyoruz. Kule kalkımı yapıyoruz.
Wow, bir şey oldu buna.
Takılıyor galiba.
Arkadaşlar helikopter şu an çalışmıyor.
Takıldı galiba.
Bağlanmadı mı acaba?
Ne ya?
Arkadaşlar burada küçük bir mola verelim. Biz bunu tamir edip gelelim. Sonra görüşürüz. Başla. Arkadaşlar niyeyse olmadı. Bakın hala aynı. Baktık biraz. Tık ses çıkıyordu. Bir şey oldu, yapamadık. Arkadaşlar buna biz videoyu kapatınca biraz bakacağız, iyice öğreneceğiz. Devamı gelir bunun için.
Yineden arkadaşlar karşınızda olacağız. Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.